Merhaba arkadaşlar. Bugün Payback 2 oynayacağız. Oyunumuza gelelim. Story diyelim ilk. Çünkü çalışmıyor. Ne çalışmıyordu lan? He, oyun çalışmıyor şey online. Şuradan bir
So, you fancy yourself as a driver, eh?
Bunları geç ya.
Head to the concrete area to the south. You'll get there quicker if you drive.
Güney yolundan ilerliyor. Aa, eski bin. Oo. Kankam Metin Türk rahmet eylesin. Sen de bir çekil be. Size bir çekelim be. $1 var şurada. O $1 ne? Oo, abi ışıkları yakmayın, yapmayın. Gözüm ağrıyor. İnşallah videoyu bitirmez.
Okay, now open the crate, pick up the contents. Okay, now keep the dummies.
Aa,
Stay behind the white line. Don't use more than 20 shots to hit all the dummies.
Adamın
You're too close! If you nuke any of the targets now, you won't get any points. Get back behind the white line.
Çok ucuz atladı. Uçuyorum.
Now liberate the targets.
Yulhi havada sürüyorum ben. Ay araba.
Can't you bloody well do anything right? So, you fancy yourself as a driver, eh? Head to the concrete area to the south. You'll get there quicker if you drive.
Fark değil de sak. Pardon arkadaşlar. Sen kimsin lan? Taksiyi çalmak istiyorum seni.
Get out.
Kim taksim lan? Oo, Lamborghini! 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 Oo, uçuyor. Sulhi, havada asılıyorum ben. Ne? Tamam. Umurumda mı? Ay besledim zaten. Oo, Lamborghini, Lamborghini, Lamborghini. Ama bu daha geçmiş.
Tam kapıyı kapat. Dur havada asılıyorum ben. Oy. Polis görürse Allah'a emanet. Ben şu Lamborghini alacağım. Lamborghini gel buraya. Sen kimsin be? Hayır gitme.
Sorry, I need the wheels.
Adamsın. Hayır, polisler arıyor beni. Nunhi havada asılıyorum ben. Lamborghini her yerde Lamborghini var. Baba. Oğlum ben bu arabayı nasıl kullanıyorum ya? Böyle araba kullanışı olur mu? Yani hemen vites 2'ye atıyor arabayı. Bir yerde gözüküyordu kapı açma yerinde. Yukarıda. Yo he, havada asılıyorum ben. Ay. Lan motor abi ya. Hayır. Kaç. Lan o araba nasıl patladı? Tekerlekmiş. Merhaba polis. Polis var. Ha, ISIS. Araba çok güzelmiş kanka, ne yapıyorsun?
Thanks for the car.
Hayır. Nereye gidiyorsun polis? Polis nereye gidiyorsun sen? Merhaba. Adamın üstünden geçtim, adam çok şanslı. Hiç kaza yapmıyor vallahi. Tek benim yapmadım. Şurada bir işaret var ama umurumda değil. Nunhi, havada asılıyorum ben. Merhaba. Merhaba. Oo, Lamborghini. Hem de iki tane. Ben beyazını alsam. Bence grisini alayım. Ay, hayır mavisini alsam daha iyi. Bir tane Lamborghini. Merhaba.
It's an emergency. I need your car.
Arkam olur mu? Aa, polisler arıyor. Hayır, polis arıyor. Kaç kaç kaç. Allah cezanı versin. Kaç kaç lan, kaçsana. Ya bu nasıl Lamborghini ya? Sen bir dur kardeşim. En havalı benim. Yon hey, havada asılıyorum ben. Uy, kamyon çok şanslı. Motor alacağım. Niye buradan gidiyor? Ne korna basıyorsun? Allah, patlayacak araba. Hey polis.
Get out.
Vay Ezgi. Bu nasıl bir şey lan? Polis. Oğlum bu araba çok yavaş. Şunu alsam daha iyi.
Ouch.
Geri geri bile çok iyi gidiyor araba. Merhabalar. Hızlı arabaya mı alıştım ben acaba? Eski bir araba. Merhaba, bunu niçin kullanıyorsunuz?
This is my car now.
Merhaba. Lan hey, havada fırlatıyor. Oğlum bu videoları nasıl hatırlıyorum ben onu anlamadım. Merhaba, ice cream istiyorum ben. Ice, ice, ice. Ice cream. Lan polisin yanında ne işler çeviriyor? Selamünaleyküm. Oğlum ben bir tek buraya gezeceğim değil mi? Oğlum harita neden bu kadar küçük ya? Bir tek burayı gezebiliyorum. Korona City olsa daha iyi. Ne bu Porsche miymiş? Nasıl Porsche lan? Arkasından gözüküyor. Porsche, Porsche, Porsche yani. Merhaba. Aa. Oo. Oy, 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 diğer tarafa geçeyim. Aa. Sniper. Shotgun. Neyse. Burada yol bitiyor. Tamam. Lan bir durun ya. Doğru söylüyoruz. Merhaba. Selam. Uuu. Kanka merhaba. Lan ne yapıyorsun? Aynan yok mu? Aynan yok mu ya? Kardeşim önüne baksana ya. Ya önünüze bakın, boş boş beklemeyin. Önümde uçurum var. <gasps> Araba patladı. Lan. Dur.
Ouch.
Birazdan polis olsa. 105 kan var. Çok iyi. Merhaba. Merhabalar. Oğlum Lamborghini yok lan. Lamborghini'leri bitirdim. Selamünaleyküm aslan parçası. <gasps> Lamborghini. Saniye.
Need your car.
Niçin kullanıyorsunuz bu arabayı? Arkadan gider ben araba patladı.
Arkadaşlar, ben niye şu an kayıt yapıyorum hiç anlayamadım. Böyle bir kayıt mı var? Arkadaşlar, Payback 2 editlerini izlemeyi unutmayın. Bildiğim Payback editleri nasıl? Lan araba niye yamuldu? Öl. Öl. Patladı. Siz kimsiniz lan? Sen kimsin? Merhaba. Ya bu araba ne yapıyor ya? Bu araba harbi beni mi kovalayacak? Kaçır beni.
Get out.
Ulan kaçır beni, kaçır beni. Oğlum sen ne kadar hızlısın. Drift atmıyorsun ki. Abi nasıl drift? Lan aynana bak ya. Aynana bak. Lan sen nereden geliyorsun? Ters şerit. Oğlum araba buradan geçer mi lan? Nasıl bir yol yaptınız? Oğlum yolla beklemeyin, beklemeyin. Taksi aynana bak. Çekil bak oğlum, aynanıza bakın lan. Oğlum siz nasıl şoförsünüz? Nereden aldınız ehliyeti? Ehliyeti kendisi almamışlardır kesin. Bana baksana. Pardon, ne iş yapıyorsun?
Sorry, I need the wheels.
Bu arada. Ay yanından selektör. Aynana bak. Lan ne selektör çekiyorsun ya? Bir alt tarafı. Oo, haberciyi dövdü. Selamünaleyküm. Hayır, in arabadan. Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Hayır Porsche. Hayır, kaçma. Döveceğim seni. Döveceğim seni. Hayır. Öldüm. Neyse arkadaşlar, video bu kadar da görüşürüz. Bay bay. Hiçbir şey yapmadım. Neyse, bay.